Çok güzel bir açı sorusu. Şimdi kenar uzunlukları vermiş. A D, D E, E B. Bakın tek çizgilerle göstermiş. A ile E, A E uzunluğuyla C E uzunluğu eşit. Tamam. seksen dört, buna göre x kaçtır? Nereden başlayacaksın? Verilenden başlayacaksın. Yani şu üçgenden başlayacaksın. Bir ikizkenar üçgeninde eğer tepe açısı verilmişse taban açıları nasıl bulursun? yüz seksenden seksen dördü çıkartırsın. doksan altı. ikiye bölersin kırk sekiz. O zaman taban açılarının kırk sekizer derece olduğunu söyleyebilirsin. Tamam. Şimdi unutma. Bakın şu üçgene odaklanmanı istiyorum. Üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. E bu ikizkenarsa yirmi dört yirmi dört paylaşırlar. Yani burası yirmi dört yirmi dört olması lazım arkadaşlar. Tamam. Toplarsam kırk sekiz o şekilde verir. Şimdi bakın burada da bir ikizkenar varmış. Çift çizik, çift çizik. O zaman x ise bu da x'tir. Unutma. Bir üçgende iki iç açının toplamı dış açıdır. Yani bakın bunun şöyle dış açısı nasıl oluyor? Şu kenarla şu kenar arasındaki açı. Yani tamam bakın. O zaman iki x eşittir seksen dört. yirmi dört daha ne yapar? yüz sekiz. O zaman x buradan elli dört çıkar. Bana da onu soruyor. Cevap elli dört. Beğenmeyi unutmayın. Tüm konu anlatımlarım, problemler, analitik geometri, geometri, temel kavramlar hepsi Ö S Y M tarzı matematik kursunda. Arkadaşlar netlerinizi yükseltmek istiyorsanız direkt Ö S Y M tarzı sorularla, çıkmış soru çözümleriyle çalışmanızı doğru kaynakla Ö S Y M tarzı matematik kursuyla çalışmanı istiyorum. Tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.